Herkese merhabalar arkadaşlar. Porçarlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Limbo Friends oynayacağız. Ama yok öyle bir Limbo Friends. Eğer canavarlara yakalanırsak oyun değiştiriyoruz arkadaşlar. Benden kaçar mı? Kaçmaz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, Limbo Friends Chapter 2'deyiz. Chapter 1'i mi oynasam, 2 mi oynasam kararsız kaldım. Bence bunu oynayacağım. Arkadaşlar, galiba kutuya girmeyeceğim, <laughs> bilmiyorum. Kutuya gireyim mi girmeyeyim mi daha karar vermedim ama şınav çekiyor gibi. Arkadaşlar şu an şınav çekiyor gibi. Hadi arkadaşlar ya. Ben niye zıplayamıyorum? Ha, oyunda zıplama yokmuştu, hatırladım. Bakalım kimler oynuyor. Kendi adımı bulursam kendime arkadaşlık atabilirim diye düşündüm. Ya işte taktım. Atla. Kaç kişi bağlanır? Oy verelim ki. Başlattın mı? Evet arkadaşlar. Oyunumuz başlıyor. Ne diyor? Patlamış güvenlik önlemleri mi? Bunlar tel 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 yavrum tel ya. Tellere neden böyle şeyler diyorsun? Ne diyor? Türkçe ve İngilizce. Kardeşim niye canavarlardan bahsediyorsun Bacon kardeşim? Eminim bu senin hayal gücündür. Tahmin ettim. Burada neden hepimiz bana sos ışığını bulmama yardım ediyorsunuz? Her tema parkında bir tane mi? Abi şu red'e yani kırmızıya çok sinirim bozuk şu an. Yani ya yeşil bak. Sese bak be kardeşim ya. Yani ben oyuncaklarımla <laughs> Limbo Friends oynarım, bu kadar da değildi. Kimlere götüreceksin? Cihan'a mı götüreceksin? Allah abi.
Herkes kutusuna giriyor. Galiba herkes korktuğu için. Hadi ya. Aa! Gizem. Gizem. Mavi, kırmızı. Ben zaten yeşili görürsem rahatça geçebilirim ama ölürsem oyun değiştiriyoruz. Dur. Ben bir bak biliyorum. Şu dağa çıkma yolu. Abi biri öldü. Ne diyeyim yani, Allah rahmet eylesin. Yeşil. Ya Blue tam altındaysa çok korkarım. Buraya yeşili favori yeri. Yeşil geliyor mu? Bir bakayım. İnşallah yeşil gelmedi. Ah, bir fener. Fener buldum, tamam. Fener buldum. Şimdi hayatta kalmaya çalışacağım. Tamam tamam kardeşim. Yeşil. Yeşil geliyor. Yeşil geliyor. Abi yeşil geldiği gibi ben de gidiyorum. Yeşil abi bizi görme. Bakalım. Yeşil. Allah. Abi ne oluyor? Sese bakar mısın? Ne diyorsun kardeşim? Türkçe konuş. Kutuya girdim. Bura kestirmesi değil mi? Ben neden böyle görüyorum ki? Hadi. Abi kim geliyor? Ben bir dolap. 14 oldu. Hadi. Gri. Ne var orada? Anam. Allah. Kaçamadım ya. <laughs> Çıldıracağım kardeşim ya. Bu oyunda Rainbow Friends'i feda ediyoruz ne yazık ki. Ama yine de böyle olacağını biliyordum ya. Dur, ne diyor? Oha. Hangi? Arkadaşlar Hello Neighbor'a girdim. Haritamız yükleniyor. Oyun meta mı? Güncellemeler mi? Ben direkt oyuncu diyorum. Mobil oyun olmasın ya. Dur. İki tane oyun neden ödül veriyor? Anlamıyorum ya.
Ben neredeyim? Aa. Çocuk ben yazmış. Ben. Selamünaleyküm ben. Abi korku müziği olmasın ya. Rica ederim Ello. Bilgisayardan görününce pembe. Abi. Abi vallahi billahi çıldıracağım. Bu ne? Aynı. Aa. Blue. Lemon Friends Blue'nun duruşunda duruyor. Abi. Abi. Hello, hello neighbor. Hello, hello neighbor. Dur şurada şey diyor. Aa, abi hayalet. Hello neighbor çocukları. Abi hayalet <laughs> bizi kovalamıyor değil mi? Ha çocuk. Hello neighbor. Hello neighbor derken pijamalı derken ne olacak bu halimiz sence? Uzaklaştıramıyorum. Ha, E'ye bastım. Her neyse. <laughs> Bu neydi? Nasıl atıyoruz? Durun. Nasıl attığımızı unuttum. E basarak mı atıyorduk? Nereye basıyoruz? Her neyse. Ben şuradan iki ele alıp iki nerede? Ha. Üçü aldım. Şimdi hello neighbor derken pijamalı derken ne olacak bu halimiz sence? Kız selamünaleyküm. Dağın tepesine çıksak ne olur? Hello neighbor derken pijamalı derken ne olacak bu halimiz sence? Aa, ayırabiliyoruz mu? Dur. Mobil oyun bu. Bizim mobil oyuna ışınladı. Abicim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şibili doktor.